Üniversiteden arkadaş olduğunuz, iyi misiniz?
Ay elim kolum titriyor, kusura bakmayın.
Tamam, hayır hiç önemli değil. Üniversiteden arkadaş olduğunuz doğru.
Evet, yani üniversitenin ilk yıllarında hiç görmediğim bir insandı.
Hı.
Sonraki dönemlerde birdenbire tüm derslerde karşıma çıkan, derslerde sürekli gözü üzerimde olan, nereye gitsem bir gölge gibi sürekli peşimde gezen.
Yani siz sevgili değilsiniz.
Hayır, hayır.
Hiç olmadınız.
Hayır, yani o sapık size ne anlattı bilmiyorum ama muhtemelen benim eşimle, yani biz o zamanlar Berke'yle sevgiliyken, ki şu anki eşim oluyor kendisi, onunla yaşadığımız her şeyi takip ederek kendince hayal kuruyor ve kendi yaşamış gibi size aktarmış olabilir yani. Onun söylediği hiçbir şeye inanmayın. Ya bana
Az önce mesela boza dediniz. Bize bir boza hikayesi anlattı Berke Bey.
Bozayı sevdiğini biliyorum. Gittik oturduk, boza getirdim. Sonra bana söyledi, sen bozayı kendine ne getirmedin? Ben sevmiyorum falan dedim. Halbuki param yetmedi, alamadım. Bozayı içti, sonra kalktık. O yavaş yavaş gitti, arkasını dönmeden. Ben kaşla göz arasında yemekhanede aldığım plastik kaşığı onun bozasının dibini sıyırarak yedim. O derece seviyorum Ahu Hanım onu.
Sizi o kadar çok seviyormuş ki ama tabii öğrencilik, zor şartlar, biraz yokluk. Cebinde sadece bir bardak boza alacak parası varmış. O bir bardak bozayı size almış. Sonrasında işte bozanın dibini kaşıklamış, canı çok çekmiş çünkü o da bozayı çok severmiş.
ya size böyle mi anlattı bunları?
Ya evet.
<laughs> Yani bu öyle böyle bir sapık değil ki. Gerçekten yani çantamdan kaybolan eşyalarla başlayayım isterseniz ben nasıl bir sapık olduğunu.
Lütfen.
Ben okuldan çıktığımda zaten dağınık bir insandım. Başta kimseyi suçlamak istemiyordum. Okuldan çıktığımda, yurda döndüğümde çantamdan eşyalarımın kaybolmaya başladığını fark ettim. İşte ufak tefek tokalar, böyle her genç kızda olabilecek şeyler. Sonrasında eşim Berke'nin o zamanlar sevgiliyken bana hediye ettiği kaleminde kaybolduğunu anladım. Bu çalınmış olduğunu o an fark ettim bunu. Tabii daha öncelerden de fark etmem gerekirdi. Sürekli gözü üzerimdeyken, peşimden beni takip ettiği zamanlar. Sonra arkadaşlarımla biz buna bir oyun oynadık anlayabilmek adına. Bunu bahçeye çağırdık. Çünkü biz genelde ya bahçede ya da kantinde takılırdık kızlarla. Kız arkadaşlarımdan biri bunu bahçeye çağırdı. O sırada diğer arkadaşlarım da bunun çantasını karıştırmaya başladı. Çantasını açtıklarında bana ait olan saç tokaları, işte bana ait olan aynalar, bu tarz eşyalarımı onun çantasında gördüler ve hepimiz çok korktuk. Ben o an sevgilimin duymaması için elimden geleni yaptım. İzmir'den İstanbul'a yeni gelmiştim. Kimseyi tanımıyordum. Kime güvenebilirim? Başıma bir şey gelse ne yapardım? Kime giderdim? Bilmiyordum.
Yani korku halinde olduğum için kimseyle paylaşamadım.
Şikayet etseydiniz.
Yapamadım. Yani İstanbul'da kimsem yok. Korktum başıma bir şey gelmesinden.
Kolluk kuvvetlerine gitseydiniz, en yakın karakola gitseydiniz.
Ya o zamanlar üniversite okuyorum. Başımın bu tür olaylarla belaya girmesini istemedim. Sonuçta polislik olup sicilimi etkilemesini istemedim.
Sizin sicilinizi niçin etkilesin böyle bir şey? Hatayı yapan siz değilsiniz ya da birini taciz eden siz değilsiniz. Buradan bence hem cinslerimize hem de yaşıtlarınıza bir çağrıda bulunun. İnsanlar korkmasınlar.
Ya zaten artık bu saatten sonra onun suç duyurusunda bulunacağım.
Bence de yapmazsınız.
Yani böyle bir insan olmaz olsun. Benim hayatımı kararttı ya. Hani kabusa çevirdi.
Arkadaşlar lütfen biz de gereken birimlere haber verelim.
Ben gerçekten...
Madem bu Berke Bey bu durumda bir insan, ilgileneceklerini düşünüyorum.
Ya artık ne olursa olsun. Ben şu anda eşimi de buraya çağırdım. Gelsin karşılıklı oturup karar vereceğiz. Ne olacaksa olsun. Ben bu zamana kadar eşimden sakladığıma pişmanım. Çünkü bir şeyleri sakladıkça zaten iyice daha kötüye gitmeye başlıyor. O yüzden hiçbir şeyin gizli kalmaması gerçekten de doğru bir şeymiş.
Bir şey söyleyeceğim. Duru Hanım, üniversitede okudunuz birlikte.
Evet, evet.
Sizin bir şeylerinizi çaldı, takip etti sizi.
Tabii biz arkadaşlarımla ve erkek arkadaşımla hemen hemen her akşam birlikte bir şeyler yapardık. Dışarıya çıkardık. Bir gün boza içmeye gitmeye karar verdik bir akşam. Ki ben de bozayı çok severim bu arada.
Ben de çok severim.
Evet. O gün çok güzeldi. Böyle arkadaşlarımla ve Berke'yle birlikte boza içtik. Çok güzel bir vakit geçirdik. Sonra kalktığımda masadan ayrıldık. Tam çıkacağımız sırada kafamı bir çevirdim. Masamın orada sapık, yani saplantılı bu adamı gördüm. Baktım, ne yaptığına baktım. Yanımda sevgilim ona bir şey belli etmemeye çalışarak içtiğim bardağı masadan aldı ve yani bardağın kenarını böyle parmağıyla oradaki bozayı parmağını alıp tadına baktı. Düşünebiliyor musunuz? Ya böyle iğrenç bir insan. Ondan sonra ben tabii sevgilimi o an fark ettirmek istemedim. Elimden geleni yaptım ama son anda bir şekilde o da fark etti durumu.
Hı.
O an durumu fark edince üzerine yürüdü. O sırada karşılıklı böyle bir münakaşa yaşandı. Garsonlar araya girdi, ayırdı. Ki sadece olaylar böyle de bitmiyor. Bunlar da başlangıçları. Daha neler neler var siz bilmiyorsunuz.
Peki şu an eşiniz olan, o dönem sevgiliniz olan Berke Bey bu durumu fark etti artık.
Evet.
Tabii ben o zamanlar beni hiçbir şekilde rahatsız etmediğini, ders aralarında böyle sadece bakarak, evet, üstünü örtmeye çalıştım.
Üstünü örttünüz.
Çünkü
Peki sonrasında tacizleri devam etti mi?
Tabii. Yani bu bozacı olayından sonra zaten sürekli peşimde olan biri olduğu için en basitinden bir örnek vereyim size. 14 Şubat bizim ilk sevgililer günümüzdü o gün. Berke'yle ilk sevgililer günümüzü kutlayacağız. Ben çok güzel bir şekilde saçlarımı yaptım o gün. Güzelce makyajımı yaptım ve sınıfa girdim. Herkesten önce gittim. Sonra tahtaya bir baktım. Adıma yazılmış bir akrostiş şiir. Sonra okumaya başladığımda seksi, erotik içerikli bir şiir. Ve bunu hemen o sapığın yazdığını anladım. Ya o an o kadar korktum ki ödüm patladı. Her an belki içeriye girecek, o şiiri görecek.
Ya siz sevgiliniz Berke'nin görmesinden çok demediniz mi ya kardeşim sen ne yapıyorsun?
Hemen o... <laughs> Yapmadık mı sanıyorsunuz? Ben bunu yurtta kaldığım arkadaşlarıma konuyu açtım. Kız arkadaşlarıma. Hatta biz bir gün bunu kenara çektik. Tartakladık bile diyebilirim. Hakkımızda bir dedikodu çıkartıyor. Berke'yle biz ayrılmışız. İşte Berke beni terk etmiş. Ben o an çok mutsuzmuşum falan. İşte o bana destek olacakmış her konuda diye. Hakkımızda bir dedikodu çıkartıyor. Ben de bu ayrılık dedikodusunun Berke'nin haberi olup olmadığını anlamak için yanına gittim. İşte böyle bir ağzını aradım falan, baktım. Berke'nin haberi yoktu. Hemen kızlarla biz bunu bir kenara çektik. Biraz daha tartakladık. Ki bu öyle bir yüzsüz ki sen beni sevdiğin için bana böyle yapıyorsun dedi. Yani ona verdiğim her olumsuz karşılığı bile onu sevdiğime bağladı kendince.